Nasılsınız? Sağ olun, siz nasılsınız? İyiyiz, iyiyiz. Temizlik yapıyoruz. Bugün Döşemealtı'mızda farklı bir çalışma yaptık. Yaklaşık 75 personelimizle birlikte Döşemealtı'mızın ana caddelerinde, ara sokaklarında temizlik çalışması yaptık. Bu aynı zamanda bir halkımıza yönelik bilinçlendirme ve algı yaratma çalışmasıydı. Bundan sonraki her 15 günde bir Perşembe günü bu çalışmalarımıza devam edeceğiz. Döşemealtı'mızda yaşayan hemşerilerimizin de isteyenlerin bu çalışmalara katkı vermelerinden çok memnun olacağız. Göreceğiz ki kısa bir süre sonra Döşemealtı'mız bizlerin hak ettiği, bizlere layık bir şekilde tertemiz hale gelecektir. Tüm katılan arkadaşlarıma, temizlik işlerime, özel kaleme, Narmasa ekiplerimize çok teşekkür ediyorum. Emeklerine sağlık.
Başkanım.